Çocuklar maç başladı. Yusuf da şurada topun peşinden koşuyor şu anda. Evet, bakalım kim yenecek? Yusuf'un tarafı mı yenecek yoksa bu taraf mı yenecek? Evet, Yusuf koşuyor şu anda, bakın. Evet, Yusuf topa koşuyor gol atmak için. Evet Yusuf koş koş Yusuf koş. Evet arkadaşlar, Yusuf çok büyük abilerle maç oynuyor şu anda. Bakar mısınız? Evet. Aferin Yusuf sana. Yusuf siyah <coughs> siyah giydi. Diğerleri de sarı. Yusuf siyahlarla beraber. Arkadaşlar Yusuf'un kalesine maç atacaklar. Aa, aha Yusuf orada, bakın. Yusuf'a bakın. Evet evet Yusuf peşinden koşuyor arkadaşlar. <laughs> Topun peşinden. Aa, gol attılar. Yusuf gol attınız. Evet arkadaşlar. Yusuf orada durma, peşinden koş koş topun. Evet Yusuf topun peşinden koşuyor arkadaşlar. Ay Yusuf düştü. Yusuf devam ediyor şu an arkadaşlar. Aha <gasps> gol yedik şu anda. Yusuf'un kalesi gol yedi. Yusuf topa doğru koşuyor şu anda. Bu şurada. Evet. Topu attı abisine. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir maç var şu an. Çok güzel bir maç seyrediyoruz. Maç sevenler beğensin lütfen. Evet. Maç sevenler beğensin. Evet. Evet Yusuf da peşinden koşuyor arkadaşlar. Çok güzel bir maç yapıyorlar şu anda. Bakalım bu maçın sonunu kim kim birinci olacak? Merak ediyoruz gerçekten. Şu anda gerçekten merak ediyoruz. Top şurada. Evet. Yusuf da şurada. Yusuf da burada. Evet, Yusuf koşuyor. Koşuyor Yusuf. Topa koşuyor şu an Yusuf. Ay Yusuf düştü, ayağa kalktı. Evet Yusuf devam ediyor. Yusuf maç oynamayı öğrendi. Öğreniyor şu anda. İlk defa maç oynuyor Yusuf'un ilk maçı arkadaşlar. Evet. Çok eğlenceli. Yusuf bakın. Evet top şu an burada. Büyük abisinde. Evet Yusuf gol atmak için uğraşıyor. Aa, gol attılar. Bir tane daha gol attılar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Evet Yusuf bana bakıyor. Yusuf süpersin. Evet Yusuf tekrardan topa doğru koşuyor. Artık gol atmak istiyor Yusuf bir tane. Evet arkadaşlar top orada şu anda. Yusuf koşuyor. Evet arkasından koşuyor şu an Yusuf. Evet, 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 evet. <laughs> Çok eğlenceli bir maçın içerisindeyiz şu anda. Evet arkadaşlar videomuzu kapatıyorum şu anda. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.